Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üzücü bir haber vereceğim. Ben vermeyeceğim ama yanındaki konuğum verecek. O zaman konumu size veriyorum. Üzücü bir şey. Bir saniye. Hemen veriyorum. Hadi dinleyelim konumuzu. Ana konumuz.
Sen ne diyordun takipçilerine?
Çileklerim. Çilek. Hadi bak.
Çilekler şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii gerçi niye öyle dedim ama.
Kızlar nasıl bak süre gidiyor.
Ha? Şimdi bugün sabah kahvaltı yapacakken ben tabletimle oynuyordum. Tabletimi kapattım, uygulamadan çıktım. Tabletimi nasıl fırlattıysam ve yüzüstü fırlattıysam ekranı kırılmış. İçine gitmiş o kırık. Ondan dolayı işte tabletin ekranı açılmıyor. O yüzden video çekemeyeceğim. Birkaç maksimum yani en fazla 10 gün video atamayacağım. Aboneden çıkmazsanız sevinirim yani.
O zaman görüşürüz. Bir dakika oldu. Şortlar çıkmayacağız. Eyvahlar olsun. Tamam, görüşürüz. O zaman dur, ağlamadan görüşürüz yapalım.
Çıkma ne olacak?
Görüşürüz.
Her türlü görürler.